Herkese iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün kendinize böyle güzel bir vakit ayırdığınız için hepinize teşekkür ederim. Aldatmak ve aldatılmak konusu hayatımızda birçok insanın, belki kendimizin, belki yakınlarımızın bazen tanık olduğumuz bir konu. Acı bir konu ve atlatması da çok güç ve zor bir konu. Bugün aldatmak ve aldatılmayı birazcık daha yakından tanıyacağız ve insan üzerindeki etkilerini, aldatmaya neyin sebep olduğunu, aldatılan bireyin neler yaşadığını birazcık daha detaylı öğrenmiş olacağız. Şimdiden herkese iyi dinlemeler, iyi seyirler, hoş geldiniz hepiniz. Evet, ben bir soruyla başlamak istiyorum. Fiziksel olarak eğer ki bir şey yaşamamışsak aldatmış sayılır mıyız? Tensel açıdan bir duygu yaşamadıysak, yakınlaşmadıysak aldatmış sayılır mıyız? Sayılmayız diyen var mı aramızda? Yani aldatmış sayılmayız diyen yok. Güzel. O zaman aldatmayı birazcık daha detaylı kelimelerle tanımaya çalışalım. Fiziksel ya da duygusal, hayatımızda olan kişi dışında başka bir bireyle fiziksel ya da duygusal paylaştığımız bütün özel anlar aslında aldatma sayılır. Çünkü uzaktan yaşadığımız duygu durumu ve duyguları geçirme durumu da aslında bir aldatmadır. Çünkü sen hayatında var olan bireyle beraber yaşadıklarının dışında başka biriyle de duygusal özel anlar paylaşıyorsan bu aldatmanın en büyük temelini atan, hatta aldatma sayılan durumlardan bir tanesi. Aldatma nedir? Kişinin rahatlama ve sorunlardan uzaklaşma yöntemi. Hep deriz ya hayatımızda, ya neden aldattın ki beni? Ben aldatılmayı hak etmiyordum. Şimdi aldatmayı tek bir bireyin problemi olarak genelde görüyoruz. Tek bir bireyin problemi. Aslında aldatmak tek bir bireyin problemi değildir. İki bireyin de problemidir aslında. Ve iki bireyin de sebep olduğu bir üzücü bir durum ve sonuçtur baktığımız zaman. Her eylemin fazlası problemlerden uzaklaşmak için kişinin kendini aldatmasıdır. Şimdi gelelim bakalım birazcık başka biriyle partnerimizi aldatmanın dışına çıkıp birazcık kendimizi aldatacağımız konulara gelelim. Biz ne yapıyoruz? Normal günlük yaşantıda bazı problemlerle gerçek anlamda baş edebildiğimizi düşünmediğimiz zaman ya da baş edemediğimiz zaman fazla yemek yeme eğilimi gerçekleştirebiliyoruz. Ya da yemek yememe eylemi gerçekleştirebiliyoruz. Bu da aslında yeme bozukluklarını ortaya çıkarıyor. Başka bir yerden bakalım. Tekrardan Bazı problemleri unutmak için ne yapıyoruz? Alkol ve madde kullanmaya çalışıyoruz. Alkol ve madde kullanarak aslında biz o var olan problemden kendimizi uzaklaştırdığımızı düşünüyoruz. Bu çözümler genelde kısa süreli olur ve sonuçları çok daha üzücü olur. Başka bir durumda kişi yine yaşadığı durumları ve duyguları bastırabilmek için ekstrem sporlara çok fazla yönelebiliyor. Yani yaşadığı o durumları, duyguları bastırmak için vücudunda adrenalini ne çok fazla salgılıyorsa eğer bunu yapma eğilimi gösteriyor. Kişinin kendini aldatması burada gerçekleşiyor. İşte yeme bozukluklarında da örnek verdiğimiz gibi kişi kendi duygularından kaçmak için, kendisini yoran bütün eylemlerden kaçmak için yeme davranışı gerçekleştiriyor ve aslında bütün gerçekliklerinden kaçmaya çalışıyor. Bütün o yaşadığı duyguları bir yerde aslında inkar etmeye çalışmanın da durumudur. İçe atma, bastırma, belki bazen diyoruz ya halının altına süpürme gibi. Aldatma da aslında kişinin kendini yine rahatlatması için ve partneriyle yaşadığı problemlerden birazcık daha uzaklaşması için ortaya çıkardığı, açığa çıkardığı bir davranıştır. Her birey güven duymak, yakınlık kurmak, sevilmek, değer görmek ve onaylanmak ister. Bu ihtiyaçları ilişkisi içinde bulamayan bireyler bir arayışa girebilirler. Problemlerin oluşmasında iki tarafın da payı vardır. Her zaman aldatan suçludur diye bir düşünceye sahip olan biri var mı aramızda? Ya aldatan suçludur diye. Siz. Peki birazcık bana açıklar mısınız? Aldatan neden suçludur?
Yani kendi yaptığı eylemden bir kere önce kendisi sorumlu. Karşıdaki insan bir şeylere sebep olmuş olabilir vesaire.
Tamam.
Ama o zaman konuşup mesela devam etmemeyi de seçebilir.
Süper. Bunun altyapısına baktığımız zaman bazı kişiler partnerlerinden vazgeçemiyorlar. Aslında partnerlerini bırakamıyorlar. Şimdi işin aslında daha detayına girdiğimiz zaman detayında göreceğiz ki aslında kişi partnerini bazen gerçekten çok seviyor. Ama partneriyle hayata geçiremediği, ilişkinin içinde var olması gereken bazı duyguları partneriyle paylaşamadığı için ve partnerine ilişki içerisinde çok fazla emek verdiği için ve bu emek de gördüğü için bir yerde burada kişi partnerini bırakmayı, aslında verdiği o emekten vazgeçmeyi göze almadan partnerimi seviyorum diyor ama gerçekleştiremediği bazı duygu ve eylemler içinde aldatma davranışı gerçekleştiriyor.